Okuyacağım. Şu an bitsin, direkt sesi dışarı alacağım. Her soruyorum.
Oyundaki bütün şansımı kullanırsam ne olur?
Götür, götür, götür.
Hamza kaybedeceksin ha.
İmkansız.
Kimse de bakmıyor zaten. Evet arkadaşlar, nasıl birinci olunmaz?
Birazdan bakarlar.
Şimdi size onu göstereceğim.
Sonra sesin oraya gidiyor mu?
Evet.
Kimse yok ki.
İyi.
Evet arkadaşlar, bugün size nasıl birinci olunmayacağını gösteriyor Hamza. Hamza.
Aynen şu anda gösterdim bak birinci oldum ben.
Evet. Bak şimdi birinci olmamayı göstereyim.
Gösterdim.
yirmi dokuz.
Gösterdim.
<laughs>
Ama bir kişi izliyor. Kim izliyorsa ismini chat'e yazabilir mi? O sırada ben de şöyle yapayım. Bir dakika. Çekil.
Kim izliyor arkadaşlarım?
Arkadaşlarına.
Ne bileyim ben.
Şimdi biz kendi sesimizi mi duyacağız?
Ha yok. Boş boş.
La.
Canlı yayındaki kimler?
Arkadaşlar canlı yayındaki kim?
Engin sen misin? Paralı moderatör mü?
Belki hiç bilinmeyen biri. Evet sen kaybettin, ben de sıra.
Bir dakika dur. Çıkacağım yayından.
Ha pardon. Ben diyorum bu nasıl başladı? Ha Engin.
Aha, paralı moderatör.
Ee, şimdi birinci şimdi
Sırayla oynuyoruz. Beyza, Kadir, ben. Sırayla oynuyoruz.
Alo. Bak bir tane yorum var.
birinci nasıl olunacak size onu anlatayım. Şimdi ben <laughs>
Sikimin birincisi.
Küfür etme.
Şimdi ben başlayacağım. Oyun bende. İlk, ilk defa oynayacağım tabi. Hamza ileri tuşu.
Alırsın babayı.
Ayıp.
İ ileri tuşu hangisi Hamza?
Hı?
İleri tuşu. Tamam.
Ne sandın yarra?
Son canı yok.
Oyun bende.
Bak şu an sende.
Finale kadar kalacağım bak, görürsün şimdi.
Bak. Engin sen bu sesin ne anlama geldiğini biliyorsun. Sesi gelmiyor.
Mikrofon olarak mı kullanıyorsun?
Hı?
Evet arkadaşlar.
Mikrofonu ciğerine sokma.
Benim arkadaşım mikrofon böyle kullanıyor.
Bravo.
Tamam neyse.
Bütün canlı yayının, bütün canlı yayının şeyini siktim, bravo.
Oo, otuz bir. otuz bir dedi.
Küfür etme.
otuz bir çek.
Niye lan?
Ayıp.
Ay bilmiyorlar kayıp.
İzle izle. Hamza zıplama tuşu hangisi?
X.
X kare yapınca da şey atlıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Başka tuş var mı?
Yok.
Koşma sadece bu.
Eti tutuyorsun.
Tamam, boş ver değil. Ya da pusarım.
<laughs>
Hamza bu çok basit ya. Bana böyle oyunlarla gelme ya.
Ne?
Bana böyle oyunlarla gelme ya.
Sen bana ver, ben hiçbir şey yapamam.
Bana böyle oyunlarla gelme ya.
Basit.
Aha çok güzel.
Bana böyle oyunlarla gelmeyin ya.
Ne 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 ne
Bak sen ilk yere geçemeyeceksin ha.
Ben sensiz boşluklarla. Aleykümselam.
Aa, Kayra ne yapıyorsun lan?
Aleyküm selam.
Şu an Batuhan yok, e, Hamza oynuyor, ben değil. Şey.
Ya hadi.
<laughs> Kesin kesin.
Ben oynasaydım bitmişti I Q.
İnandık. Şu an inandık.
Bir gün Netflix, bir, bir, gün, bir gün Netflix'te alalım.
Şu an ben niye utanıyorum biliyor musun?
Niye?
Benim sesim böyle normal gibi gelmiyor.
Anam anam.
Benim sesim hep kanallarda bebek gibi geliyor. Akıcık bakacık ben seni yemiyorum gibi.
Ama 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 bunun yüzden değil.
Ha, sadece böyle de atlıyormuş lan. Çık önümden. Senin yüzünden kaybedeceğim.
Ne yapıyor lan?
Bak Hamza yüzünden kaybedeceğim. Benim yüzümden değil.
Birisi geldi.
İşte var aratmaya gireceğim bay bay.
Ka kaç kişi girmiş? Daha altı kişi girmiş ya, ne olacak? Anam. İşte Hamza böyle oynayacaksın. Oyun bu.
La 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 la. Dur siyah beyaz kamerayla çekeceğim şeyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Anam. E.
İnternet error verdi.
Hı.
Bu ne ne?
O zaman tekrar başlayalım.
Helal kanka.
Hamza P C hesap çalındı, çalınmıştı.
Gir oğlum işte.
Şair burada ne demek istiyor?
Oku, okuduğunuz mekte, mette, okuduğunuz metne göre şair burada ne istiyor?
Bir dakika.
Şu an bizi hala izleyen güzel sevgili arkadaşlarımız var.
İşte paralı moderatör bizim.
Arkadaşlarımız.
Yani bir abone olurlarsa o bir kişi.
Zaten abone o benim moderatör.
Ben de moderatörüm işte.
Bu arada burada en, Egin, Eg, Engin.
Senin ben Türkçe.
Şair mal.
Senin okuduğun mehtebine.
Senin ananı babanı ananı kızını babanı teyzeni amcanı bananı.
E hani bak. Hamza P C hesap çalındın çalın.
Bu aa, bu çok basit ya.
Merhaba.
Az önce oynadım maç.
Evet.
Enes ee, şimdi merhaba dedin. Ee, şimdi birinci olacağım. Hamza'ya kabak olacak.
Evet.
Aha ne son.
Ee, söyle bakayım. Birinci olmazsam ben neyim?
Birinci olmazsan seni şu ormanda silendirmez.
Şaka şaka şaka.
Merhaba dedi oğlum. Merhaba merhaba. Ee, yayına katılmış.
Merhabalar aşk.
Hoş geldin.
Baba oyuncu.
Hadi. Hayna.
İlk yere atladı baba oyuncu. İkinci yere atladı baba oyuncu.
Sen sen spiker ol, spiker.
Merhaba.
Ama benim gulibik.
Ya. Şu an Defne hiçbir şey yazmıyorsun.
Abim değil ya, kuzenim. Yanında iki kişi var. Ses ver Adana.
Aa, ben abinizim. Hamza dur, Hamza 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 dur.
Ses ver.
Ne?
Ses ver.
Ses ver.
Ah.
<laughs>
Hamza bir dur ya. Bak şurada birinci olacağız. Bir birinci yapmadım.
İkimin birinci.
Küfür etme.
Niye?
Ben Among Us oynayacağım. Bilgisayardan daha iyi.
Gerçek sandım öyle mi? Ben sensiz ışıklarda ruhum karanlıkta bekliyorum. İşte bu oyun böyle oynanır Hamza. Öğren. Bak. İlk elim. İkinci elim aslında. Sen burada Ferit'in ne yaptığını biliyor musun?
Ne? Şuraya atladı.
<laughs> Şuraya geçsene.
Şirin. <laughs> Şirin baba.
Şirin baba. <laughs> O nereden biliyor ya? Doğruluk. Kaç kişi yapıyorsun? Eh.
Beş. Evet amcası.
Cesaret.
Şirin babayı sik.
Senin Şirin babayı.
Ben küfür edince sen benim ağzımı burnumu kırıyorsun be. He?
Ama sen bana küfür ediyorsun. Ben sana mı küfür? Patlıcan ya yap. Bu nasıl oynuyor? Patlıcan yaptım, yiyeceğim mi?
Patlıcan yaptım yiyeceğim mi?
Ölüyor zamana kodum.
Bu ara gerizekalı.
Yeni mi anladın?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Aman.
Ben küfür etmiyorum ama bak sadece söylüyorum.
Kadir, bu pozisyonu hatırladın mı?
Şey yok. Evet.
He?
Bak ben hala hayattayım, görüyor musun?
Aferin benim.
Patlıcan yaptım, yiyeceğim mi?
Merak etme, birazdan seni üç kişi çağıracağız.
Bir dakika. Sileyim bu be.
Başka sözleriniz ne?
Ayıp lan ayıp.
Başka ne var biliyor musun? Uğur çorba yiyeceğim mi?
Aa, Uğur ıslak kek yiyeceğim mi? Ulan evi pavyona çevirmiş. Işıl ışıl her
Benim benim
Allah
yer.
benim, benim.
aşkına onlar nasıl geliyor ya? Ben anlamadım.
Ay bu harita.
İstersen ben oynayayım.
Hayır ben oynayacağım.
Amca.
Amca tövbe tövbe. Yayın yanlış anlayacak.
Patlıcan yaptım, yiyeceğim mi?
Uğur ıslak kek yaptım, yiyecek mi?
Aa onu ben çok...
Az kalsın ölüyorduk lan. Ya ama tuttu beni ya.
Versene.
Harika.
Beyza sen önce ver.
Ayo ben oynayamam ama oynamayı deneyeceğim. <laughs> Aa, dedem mi geldi? Onun sesi geldi.
Efendim. Tamam.
Ben oynayayım mı canım arkadaşım?
Oyna. Nasip de varsa eğer o kadar. Kadar bir tur daha oynayacak, oynayan ben değilim.
Eee sözleşmeyi kabul ettiniz. Vay, onu unutmadınız. Aferin. Abi bokuyum abi. Sözleşmeyi söz... Hamza sen şey biliyor musun sözleşmeyi kabul ettiğinizi?
Sözleşmeyi kabul et. Abi konuşayım mı? Abi konuşayım mı?
Abi bokuyum abi abi bokuyum.
Tamam ben sıra bende.
Bir yere atayım.
Hayır.
Tamam bak, bir tur sen bir tur ben oynayalım.
Tamam.
İlk tur ben oynayayım. O basit çünkü.
Hayır ben. Hayır ben. Sen buraya gidebilirsin.
Bak böyle bir tur sen bir tur ben.
Tamam.
Şey öyle şey kadar değil. Bir tur sen bir tur.
Tamam.
Ben Hexagon oynamak istiyorum.
Final herhalde hep bende ama.
Okey. Final round'da he...
Hexagon final.
Tamam bak. Hexagon finalde sadece Hexagon olursa ben yapayım, diğerlerini sen yap.
Tamam.
Tamam.
Zaten geliyor beşten sonra kadar.
Başka ne vardı Aykut Elmas'ın? Sevdiğim kızdım. Gerçekte olan. Patlıcan yaptım, yiyeceğim mi?
Anne yemekte ne var? Ben ne yaptım oğlum? <coughs>
Aynı şeyleri tekrarlamayın ya.
<laughs> Şirin, Şirin babaya.
Ölüyoruz amına. Şirin baba istiyor.
Ben bir iş yapıp geliyorum.
Bok gibi şarkı söylüyorum.
Koş.
Abi.
Beyza chat'i oku.
Abi yapmayın abi. Bir bokunuzu yiyeyim ha.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım. Bu nasıl?
Bir dakika. Anne yemekte ne var? Ben mi yaptım o?
Babam var.
Adam öldü ha.
Abi çok geldi.
Acaba burada ışık var mı?
Hı.
Benim telefon mu?
Hı. Hı. Hı.
Oğlum benim telefon nerede lan?
Götümde.
Pahalı. Senden benden pahalı.
Tamam, ben sen gelene kadar ben bir tur oynuyorum.
Lan ben mavi tiki kapatmıştım.
Ama bak yenemezsen sözleşmeyi kabul ettin.
Tamam.
Bir toy yapsın lan. Ölüyor zaman kadın.
Kanka bak. <laughs> Durursa bak. Attım.
Mesaj sayısı çok fazla.
Hı? otuz bir ne kadar fazla olabilir ki? Biz hatta o kadar çok fazla yapıyoruz ki spam grup kurduk.
Tamam.
iki bin yaptık.
At yalanı anan Namık Kemal. Söz otuz bir ben bozacı. Aa! Anladık kanka. Osman seni çizdim ha.
Ay ben bu server'ı çok seviyorum ama hiç oynamıyorum. otuz birden bulacağım. otuz iki olacak. Osman bak seni sevdim. Şu an karpuzun üstündesin.
Lan hoca geliyor. Anne geleceğiz. Lan çıkmıyor bu.
Osman seni çizdim. Ulan tamam çocuk geliyor. Ben çizmiyordu. Bilmiyordu. Hocam Osman. Ben bundan hiç oynamadım.
Arkadaşlar bu son maçımız. Bunun için kapatıyoruz. İftarı açacağız ama kadar. Hatta hatta.
Ben, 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 ben. İnanamıyorum. Çok fazla kişi öldü ya. Yazık bunlara.
E, ölmeden önce maçtan çıkıyorlar. Tam burada geberdim.
Osman seni çizdim ha.
Tamam Kadir bunu da ben oynayayım, bu zor.
Tamam.
Neyse. Bir dakika Osman.
Osman seni çizdim ha. Tamam, dur. Efendim? Tamam. Tamam.
Hadi ben kaçıyorum. Ben kaçamayacağım.
Onu da orada yanmaya bulduk ya. Burada sandalye hangisi? Anne sandalye üstünde eşyalar var. Anne. Anne.
Biraz saniye. Ağlarım. Anne geleceğim. Aa, geleceğim. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye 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 bye. Bye bye. O zaman hadi.